Herkese ben Berke, bugün sizlerle Hiçlik Sarmalı'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bakalım bu sezon gene klasik on bire iki. Bak üç değil iki. Bakalım on bire üç yapabilecek miyiz? Artık on bire üçü geçebilecek miyiz diye sormam lazım da hala aynı soruyu soruyorum. Klasik destemizi alalım. Nahidam nerede? Nahidam burada. Aslında Bennett'i ikinci bir takıma mı atsak? Yok ya bre Bennett. Shonny, Neuvillette. Bu kez Kazuha'dan bir vazgeçelim bakalım ne olacak. İlk turlar zaten kolay bildiğiniz üzere, hemen şöyle iyimizle. Lan! Anam bu minnakları mı döveceğiz? Yaparım. Para için yapabiliriz. Yapacak bir şey yok. Evet, Raiden tek attı. Şöyle hemen hızlı hızlı dövelim şunları. Yapacak bir şey yok.
見切りました。痛がっちゃいない。
İyi kazandırıyorsunuz, o yüzden döveceğim. Tamam, burası kolay bitti. Ama çok tatlılar lan. Niye kınıyı çalanların hepsi kesmek zorunda? Dur. Dur bakayım. Şöyle. Tamam, Neuvillette'e artık geçebiliriz. Şeyi açmayı unuttum ha. Neyse kadar. Bu tur zaten kolay bitecek de. Diğer turu komboyu unutmayayım. Evet, şu an kombonun birini kaçırdım fark ettim de. Neyse. Let's go. Devam. Şöyle hemen hasar şeylerini alalım. Ama bu minnakları niye dövdürüyor hep bize ya? Çok tatlı bunlar. Şöyle gene bir tekleyebilir miyiz dedim de olmadı. Gelin şöyle. Çok uzak doğmuşlar kılıcı. Kılıç bok yoluna gitti bizim ya. Şöyle hemen hızlıca bir doldurma girişimi. Ama galiba bu turu dolduramayacağız gibi diyecektim. Doldurduk aslında özellikleri. Açmadan gidelim buradan. Diğer tura hazır olsun şeylerimiz, özel saldırılarımız. Ve böyle videolar hoşunuza gidiyorsa like atabilirsiniz. Yoksa sarmalleri video dışı yapmayı planlıyorum. Mantık mı değişmiş ya bunda? Neyse şöyle Furina ile hızlı kombolar.
Ben bunu ye- yerim ya herhalde. Yiyemeyeceğim bir düşmana benzemiyor kendisi. Atma onu. Öldüm be kral sanki ya. Hiç gerek yoktu aslında Shonli'nin şeyi kullanmama da. Neyse artık. Devam abi. Seri seri. Hızlı hızlı yapacaksın. Can. Can yenilemeye gerek yok. Buralar en kolay turlar zaten. on bire üçe yakın düşünürüz. Tam böyle duygusal edit yaptırmalık bir round yapmışlar ha. Hep minnak karakterleri dövüyoruz. Mesela ben bunları da çok tatlı buluyorum Natlan'dan. Şöyle hemen. Dur, on bire üçün son katıydı bu galiba. Şöyle vurdum o zaman. on bire üç mü dedim ben? Şöyle yaptık. Klasik ataklarımızı hazırladık. Neuvillette. Zırhı çekildi. Let's fucking go. Çok kolay gidiyor ya. Ben buradan sonra niye hep zorlandığımı bulamıyorum. Eğer gene on bire üç veya on bire iki yaparsak karakter geliştireceğim. Böyle bir iddiam var, evet. Şu an kendi kendime iddia koydum. Çünkü ekibin bayağı gelişmeye ihtiyacı var maalesef ki. Yapamadıkları zaman bir düşündürüyor. Dur. Tık tık tık, sıralamayı bozma. Sıralama tam tersi olacak da neyse. Brunei falan artık level atlatmam gerekiyor. Yeni karakterlerle falan da deneyeceğim. Korkmayın.
お手並み拝見の
Bayağı Natlan karakterlerini koymuşlar bu bölüme. Neyse, yalın. Ve Eğil'in saldırıyı koyduğumuz anda ortalığı dağıtmaya başlayabiliriz. Çok güçlü bir combo ya bu aslında. Bence oyunun en güçlü kombolarından biri. Raiden ve Yalın. İkilisi de olabilir. Ben çok seviyorum ikisini de.
捕まえた。
Lan. Nereye gidiyorsun? Hey, buraya gel. Şöyle tekledik.
Lan ay yanlış karakterdeyim bir saniye. Tamam. Hızlı bir geçiş.
無我の境地。
Raiden iyi hızlı bir geçiş ve sıfır sorun. Çünkü Raiden Shogun'un var. Bence almanız gereken en güzel karakter bu. İyi ya, iyi candır. Lan. Evet, Bennett'le çaktırmadan ikinci ıskayı geçtim.
見切りました。
Ama çok kolay bunlar. Ya genelde hep aynı şeyi yaptığım için bunun şey videosu gelmiyor bu arada, soracaklar olursa diye yorumlarda.
逃げ道はありません。
Yani hiçlik sarmalı. Ya çünkü bütün herkes aynı şeyi yapıyor. Ben tek fark olarak YouTube, yani diğer genşincilerden farklı olarak benim destelerim aynı abi. Ben ikinci, üçüncü takım kurmaya çok üşeniyorum.
雪を前。
Yani mesela şu an şeye Knich'i alsam yine bir Hyper Bloom yaparım diye almıyorum. Yani mesela ikinci bir Hyper Bloom yaparım Kniç alırsam herhalde. Artık yeni takım, yeni karakterle beraber yeni bir takım yaparım. Lan benim bütün planın ağzına sıçtın ha, paldır küldür zıplayarak. Şeyi çünkü Shonli'yi güzel ayarlayamadık o işe. Shonli kalkanı vermeyince gümleme oldu birazcık. Şunu bir öldür. Sen abi yarım yamalak canım var be abi. Dur yanlış yaptık onu. Ben bunu kafaya vurup hızlı bitirecektim. Amacım yani Shonli atmaktı da. Adamları karıştırdık, yapacak bir şey yok. Evet bu arada yeni karaktere <laughs> atacağımı artık anladınız. Hiçlik sarmanı da yeni bir takımda görebilirsiniz. Umarım onu alabilirsem. Şöyle. Bu böyle. Bennett'yi vurduk ortaya. Ve bitirici darbe. Artık bizi kolay tutamazlar ya burada. Cem de yeğenim birazdan şeyi bitiyor.
逃げ道はありません。
Bunları hemen. Abi şu minnakları dönmeyelim ya. Çok tatlılar. Benim çok hoşuma gitti bunlar. Zaten bir tanesini de sahipleniyorduk oyunda. Tatlı olmaları, tatlı olmaları kazançlı oldukları olmadıklarını göstermez ama. Çok karlılar ya şu an.
終わりね。
Yalnız maşallah. Diğer tarafta kaç düşman var ya? Burada dövüyorum dövüyorum biri geliyor abi. Tamam bitin artık lütfen ya. Tamam yeter hocam. Onun ikisinde de bu kadar düşman atma. Zaten on bire üçte canımı çıkarıyorsun. Yapma şunu ya.
久々の獲物だ。鷹よ、写真を起こせ。
Şöyle kaçamayacağım bir yere doğru atsam. Shonli. Furina. Ne bu da tuşa başla. O kuşu bir alayım. Lan. Çok kritik kaçırdım az önce. Neyse. Boşu boşuna şey harcadık. Özellik harcadık. Ama kolay ya. Geçsem ya bu kez on bire üçü. Yanlış başlangıç. Neyse. Oo, yalının şeyi dolu değil. Çok sıkıntı. <laughs> Zindanda. Lan şeyi göremiyorum. Aa, imdat.
これこそが知恵の伝道。
Aha.
覚えたわよ。
İmdat.
裁きの雷。
Allah Raiden'ın varmış.
の時。
Ama çok sıkıntı hocam ya.
見切りました。手をつなぎましょう。かかれ、糸よ。
Allah düşmanları falan tahmini.
無我の境。
Neyse E'nin varmış en azından. Özelliği dolu E'nin, onu anladık. Öl artık be. Kaç tane düşman var bu arada ya? Yanlış bir tuşa bastım diyor. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Şöyle garanti iş yapalım.
裁きの雷。どの目が出る
Tamam.
稲すなわち永遠なり。
Yes, tamam. Tesadüf mesadüfe ayarladık bu işleri de. İnşallah diğer tur kendine gelir. Çünkü şu an hiçbir şey görmüyorum. Yani kaç karakter, kaç düşman. Ney ney değildir. O biraz baş ağrıtır hocam. Beni yorar. Oğlum senin canın kaç mesela ya? Kralın yok. Ha. Aa. Hayır. O, tamam, burayı kendimiz yapacağız görmeden. Şeyin yok mu? Ha. Tamam, Neuvillette'in var hala. Acaba videoda da görünmeyecek mi bu? Şu an ben hiçbir şey görmüyorum yani özelliklerimi. Özelliklerim ve karakterlerimin canını.
Vardır. Furina dolmadı mı? Ya da süresi mi gelmedi? Bir daha bir Furina. Tamam. Süper. Shonni'nin şeyi vardır. Allah kör topal oynuyoruz. Hadi bakalım inşallah süreyi yapabiliyordurum. Ama maşallah hocam ne canın varmış öyle artık ya.
光り輝くがいい。神里流。
Biraz zorlayayım bakalım belki ölürsün diye zorluyoruz da adamı. Bak da falan mıyız biz? Ney bu iş ya bu? Tamam şey karakterlere kapışmadım da yani neymiş bu? Bir dakika çık şundan ya. Ben neyi kapattım bilmeden? Bir şeye bastık ha. Ben böyle kapatıp yeniden geleyim. Evet devam ediyoruz. Ee, oyunu kapatıp açtım, bir düzeldi o sorun. Ama ben galiba sıçtım son round. Evet son round sıçmışız. üçten oynamıyoruz değil mi ya? Tüh. Şey yapalım ya, bu tur bir değişiklik olsun bakın. Tık tık. Ee, tamam dur. Sıralamayı bozma. Tık tık. Bak şu an kafam karışmaya başladı. Tık tık tık. Kazuha al, güçlendirsin biraz daha. Tık tık tık. Bennett. Bu kez onu daha rahat geçeceğiz. Hissettim. Tamam, let's go.
さあ、お手並み拝見といこうか。
Şimdi Furina güçlendir. Ve Neuvillette paslı işi.
なかなか。
Peki iki üç kat hasar vurmaya başladık. Hasar işi bir güzelleşti. Ya diğer ekibin şeyi o robot daha kolay alacağına inandım. Bilmiyorum. İyiye fazla güvendim herhalde. Yok ya benim benim ekibin acil bir güçlendirmeye ihtiyacı var galiba.
歌え、僕の名のもとにお披露
Şöyle. Şeyi dolmadı bak inatla. Neyse.
ブレッドレイン。滑るように。
Şunu yaptık.
Gel böyle.
世界を熱狂の
Yok abi ben bilmiyorum, bir şey oldu herhalde. Kıvramamaya başladım lan onu. Neyse. Aa, o sekizden devam edeceğiz. Neyse ya, bu boss'u yiyebiliyordu galiba benim ekip.
終わりね。逃げ道はありません。無我の境。
Haydi ye. Bastır iyi. Bastır iyi. Süre yetmeyecek. Ya yerinde dur lavuk.
痛がっちゃいない。覚えたわよ。い
Tamam. Şurayı üç yıldız atlattık da galiba yapamayacağız gibi. Bir panik yaptık. on bire üç derken on bire görememe işi. Tamam, şu yine şöyle attın. Neuvillette'i böyle rahat kullanabilmeye başladık. Güzel.
という間に。
Güzel ya, burasını rahat geçeriz gibi.
お披露目だ。歌え、僕の生もの。
Tamam, şöyle kullandık. Tamam, hiçbir şey bozma. Neuvillette'den hemen devam. Tamam ya. Burayı kısa kısa sayılacak sürede burayı halletti Neuvillette ve ekip. Şöyle hemen Bonnie'yi kullan. Neuvillette'le durmuş takımı şöyle güzelce temizledik. Bunun bu bunlarda hep şeye gittik. Diğer boss ve round önemli.
久々の獲物だ。
Ya bunlar kolay.
覚えたわよ。知識をあなた。裁きの雷、稲光、すなわち永遠なり。
Bu şeyden niye etkilenmedi? By the way. Ben o kadar Raiden'in ultiyi falan attım. Niye etkilenmedin reisin yok?
かかれ。はびこりなさい。
Ya öyle artık hadi be. Hocam seni mi bekleyeceğiz hadi ama ya. Hızlı ölür müsün? Heh. Güzel. Ya karakter boş versene der gibi hareket yaptı lan giderken.
Tamam, saldırılarımızı güçlendirdik. Şöyle ekibi toparladık.
お披露目だ。世界を熱狂の渦に。
Hemen şeyi basalım. Hızlı olmamız lazım, unutmayalım. Ya hızlı olamazsak patlarız burada. Çünkü o boss ne kadarlık canı var bilmiyorum ama önceki turu yetiştiremedik onu, o yüzden burada işleri biraz hızlı yapmam lazım. Dur Kazuha topla hemen. İki tane iki tanedir topla Kazuha. Dur Kazuha bir, bir tur daha bir tur daha toplaması lazım. Tamam, şunu attık. Furina'yı kullandım. Tony artı bu. Bir tane bundan Neuvillette artı bunlar. Let's go. Şu an şeyin yanında. Ee, Shonni'nin E'sinin oradaydı da diğerler baya, o ikisi baya kolay öldü de bu çok sıkıntı. Biraz hızlı hocam be. Ya daha Raiden'le şeyler yetişmeye çalışacak. Hadi bakalım.
手をつなぎましょう。これこそが知恵の伝道。終わりね。
Dur. Sakin ol. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Bakalım bunun yetiştiremeyeceğiz gibi ama bunu da ya. Bu ekip de yetiştiremeyecek gibi.
痛がっちゃいない。覚えたわよ。私のお家にいらし。稲光、すなわち永遠なり。
Ah, şeyi açamadık ki diğer ikisi açılmadı. Ama altı dakika şeyden altı dakikadan önce yaparız. Yaptık bu kesin. Oo şey o zaman Neuvillette ekibi çok yavaş, bir sıkıntı var o zaman o işte. Hmm. Yani demek ki ikinci ekip biraz geliştirilecek. Ee, kimi koyuyorduk? Kazuha. Kazuha attık. Tık. Buraya tık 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 tık. Tamam. Let's go.
Dur. Hemen Furina. Tonli. Ve banyo yaptırmaya başlıyoruz rakiplere hemen. O ne ya? Ad- Adam drift yapıyor ama gerçek hayatta. Biri ya da bir şey paldır küldür geçiriyor diyecektim. Bunlar paldır küldür geçiriyor. Oo, ben bunu tutamam ki hocam ya. Zaten altmış sınırdı. Şöyle hızlı hızlı davransak alabilir miyiz? Yok. Mm-mm. Demek ki ikinci ekipte bir sıkıntı var. Galiba anlamadığım şekilde. Ama hocam neyse, grup düzenini bir değiştir. İlk ekibi ne yapabiliriz? Pek bir bok da yapamayız ilk ekibi ama. Neyse, şöyle sıraları bir daha bir değiştirelim. Ha, Yalın ve Bennett. Klasiğimizi yapalım. Son şey tık tık tık. Ayakkabı ama şey de koruyacak değil mi? Doğal hasarı bonusu bak. Ondan zaten Nahide'ye Raiden ya Hyperbloom ondan iş yapıyor demek ki. Ya şu an şey aslında işinize yarardı o Knik mi Knick mi nasıl okunuyorsa adam. Naruto'nu seslendirdiği adam işe yarardı. Ya göt çocuk canı adamın canı götünde atıyor, hala şey yapmaya çalışıyor. Lan oğlum şey atıyorum lan. Ben net vuruşu atıyorum. Dağılın lütfen ya. Hocam o kadar değiliz ya. Tamam. Yok bu niyeyse kıvıramadım bu kez. O yüzden her gün bir daha kötüye gidiyoruz. Ha. on bir üçlerden on bir ikilere düştük. on bir ikiden on bir yapamamaya başladık.
Yani artık desteği geliştirme zamanı gelmiş. Bunun için yeni karakter geldiğinde bir video yapmaya başlarız. E artık yeni bir takım falan çıkarmanın da zamanı gelmeye başlamış. Onu da anlamışım. Bana şeyi versene ya. Bir onluk atasım var ya, atacağım. Atacağım. Buna bir onluk atacağım. Tamam, gelmedi. Devam edelim. Ondan da karakter de çıkmadı. Aslında yüze mi yuvarlasak? Bilemedim, atmayacağım ya. Bir dedim videonun başlık için bir şey çıkarsa güzel olurdu da olmadı. Ama çıkarsaydım efsane olurduk şimdi ya. Ekip ve şeyleri geliştirmeye bakacağım ama dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.